Türkiye'deki çetin arazilerin ve zor zamanların motor gücüdür TÜMOSAN. Konya'da iki yüz yirmi dört futbol sahası büyüklüğünde bir milyon altı yüz bin metrekare arazi üzerinde doksan üç bin metrekare kapalı alanda yılda yetmiş beş bin adet motor ve kırk beş bin adet traktör üretim kapasitesiyle TÜMOSAN, Türkiye'nin en büyük tesislerinden birine sahip dev bir fabrikadır. bin dokuz yüz yetmiş beşte Profesör Doktor Necmettin Erbakan tarafından temelleri atılan TÜMOSAN, Türkiye'nin yerli ve milli motor üretme hayalinin adıdır. Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmişlerde başlattığı milli sanayi hamlesinin en büyük projelerinden biri olan TÜMOSAN, iki bin dört yılına kadar pek çok engellerle karşılaşmasına rağmen üretimine zor da olsa devam etmiştir. iki bin dört yılındaki özelleştirme hamlesinde TÜMOSAN'ı Albayrak grubunun alması, sonrasında da hızla modernizasyon ve Ar-Ge çalışmalarına başlanması TÜMOSAN'ın adeta yeniden doğuş zamanıdır. Bu dönemde TÜMOSAN tesislerinde dökümden başlayarak traktörlerin ön aksını, motorunu, transmisyonunu ve kabinini üretip tedariklerini de büyük ölçüde yurt içinden sağlayarak Türkiye'nin yüzde yüze yakın yerli ve milli traktörünü üretir hale gelinmiştir. Bugün kırk beş beygirle beş yüz kırk beygir arası üç, dört ve altı silindirli dizel motorlar on seride iki yüz altmış sekiz model traktör üretimini gerçekleştiren TÜMOSAN, yirminin üzerinde motor çeşitliliğine sahip dizel ve elektrikli forkliftlerle jeneratör modelleriyle ürün gamını sürekli genişletmektedir. Ayrıca dört ana ürün grubunda üç yüzün üzerinde zirai ekipman yine TÜMOSAN markasıyla çiftçilerimizin kullanımına sunulmaktadır. Avrupa Birliği normlarına uygun standartlarda yapılan tüm üretimlerin yanı sıra pek çok yeni tasarım ve geliştirme çalışmaları da dokuz ayrı Ar-Ge departmanında yüze yakın mühendis tarafından gerçekleştirilmektedir. yüzde yüze yakın yerli ve milli olarak üretilen TÜMOSAN motorları marin, endüstri ve askeri araçlarda da kullanılmaktadır. Bu çalışmaların en önemlilerinden birisi de Milli Entegre Taktik Tekerlekli Zırhlı Araç Projesi olan PUSAT'tır. Savunma sanayimiz için de çok önemli bir güç olabileceğini gösteren TÜMOSAN, tamamen öz kaynaklarıyla PUSAT'ın prototipini üretmiş ve iki bin on sekiz itibariyle Milli Savunma Bakanlığı onaylı tedarikçi belgesine sahip bir kurum hüviyeti kazanmıştır. Ülke çapında yaklaşık yüz bayi, elli yedek parça bayi ve dört yüz servisi olan TÜMOSAN, yurt dışı distribütörleriyle dört kıtada yirmi üç ülkeye ihracat yapmaktadır.
Milli sanayi hamlesinin yerli ve milli motor hayali olan TÜMOSAN, Ar-Ge çalışmalarıyla ürün sayısını ve gücünü gün geçtikçe artırıyor. TÜMOSAN, Türk sanayicisinin ve Türk çiftçisinin yanında yer almaya devam ediyor.